Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hile. Şimdi öğretmen oyunumu oynayacağım. Hilecileri bulacağım. İşte burada bir tane ya var. Hmm, başka gözümün önünde yapmasam bari lan. Allah Allah. Buradan da herkes güzel gözüküyor ha. Bir maalesef onu yapamadım. Arkadaşlar nedeni ise çünkü şöyle bir şey var. Telefon şu oldu. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Mikroskop. Hayır. Atom. Hı. Şırınga. Doğru. Hı hı. Yani iyi oynuyor ama termometre bence bu böyle değil. Tam bilmediğim için evet o doğruymuş. Tilki, inek, hayır. Kurbağa, evet. Hı hı. Oley. Ah, yine mi? Evet arkadaşlar, oyun gerçekten çok güzel. Size de öneririm gerçekten. Hmm. İç dünyası mı? Burada daha çok para kazanacakmışız. Şimdi kesin böyle yapacak demiştim. Kalemler de bazen böyle olabiliyor arkadaşlar. Aa! Evet arkadaşlar, şimdi koridorları gözetleyeceğiz. Hmm. Bu kız ne yapmış?
Arkadaşlar sizin için. <laughs> Arkadaşlar.
Evet, Philips'in sileni de var.
Hı.
He? Oraları bitirdiniz şimdi anneannenin yatağına geldiniz.
Ya teyze ses yapma. Video çekiyorum ya.
He?
Video çekiyorum.
Ama sessiz ol. Ben de oyun oynuyorum.
Arkadaşlar bunu da yapacağım. Sonra videoyu bitireceğim.
Oy,
Ee, bu niye yazmıyor? Hmm. Hmm.
onu bayılttım. Hatta öldürdüm de diyebilirim. Çünkü tam çıkmıştı, öldürdüm.
Eh. Evet arkadaşlar, görüşürüz.